Yansıyor. Ama o güzel bayrak yere inmemeli. Sizler, hadi biz milletvekili olduk. Ya sizin elinize ne geçti? Sizi şuraya toplayan sevgiden başka ne var ki? Siz ister kabul edin ister etmeyin. Şu saatte, şu güzel mesai saatinde istirahat etmeniz gerekirken burada bir sevda ile buradaysanız, vallahi ve billahi benim Allah'ım diye ibadet ettiğim, ondan başkasına boyun eğmemek için and içtiğim Cenab-ı Allah şahit olsun ki, sizlerin şu anda her şeyiniz ibadet gibi Allah'ın izniyle. Ama ne olur, ama ne olur Allah aşkına ülkücüye el kaldıranlara deyin ki, kardeş, komüniste elin kalkmıyor, PKK'lıya elin kalkmıyor da ülkücüye nasıl vicdanın sızlamadan elin kalkıyor deyin. Kardeş, sen Milliyetçi Hareket Partisi'nin şerefli üç hilalli bayrağının altındaysan, ben ülkücüyüm diyorsan, sen başbuğumun gönül seferberliğini ne tez unuttun deyin. Hani gönüller kazanacaktık biz, hani herkesi sevecektik. Ülkücüyüm diye mi sevmiyorsan bu gönül nasıl bir gönül deyin lütfen. Müsaade etmeyin bölünmemize, müsaade etmeyin parçalanmamıza. Birliğe el kaldır. Ben isem Allah aşkına başbuğumun bir sözü var. Şimdi bazıları çok iyi arkasına saklanıyorlar. Efendim lider, doktrin, teşkilat. Bunlara saygı duyulurmuş. Doğrudur. Amenna ve saddakna. Lider, doktrin, teşkilat. Ben davamdan hiç dönmedim. Dönersem namerdim. Cumhurbaşkanlığı versinler. Beni bir başka siyasi bayrağın altında görürseniz bana hakkınızı helal etmeyin. Yüzüme tükürün. Ama ülküdaşının başını dik gezdiren bir insana uşak olmaya razıyım. Hiç menfaatiniz yok. Orada bizlerin belki menfaati var. Allah o yüreğinizdeki sevgileri, muhabbeti, aşkı Anadolu'ya taşımayı nasip etsin. Allah şu birlik ve beraberliğinizi hiç bozmasın, hiç bozdurmasın. Allah o güzel başlarınızı kendinden başkasına eğmesin, eğdirmesin. Cenab-ı Allah yar ve yardımcınız olsun. Akşamlarınız güzel olsun, hayırlı olsun. Allah'a emanet olun. Saygılar, sevgiler sunuyorum. Sağ olun. Allah'a emanet olun.
Sen çağır da buraya gelsinler.
Yüreğine sağlık. Gönlüne buraya kadar gelip bizi yalnız bırakmayıp gecemize şeref verdiniz, şan verdiniz. Teşekkür ediyoruz. Allah sizden de razı olsun diyoruz. Sağ olun.